Alalım da gene bizden biri yazılmasın.
Çember daraldı.
Dokunulmazlık gene önümüzde. İnşallah biz bu oyunu alırsak peş peşe devamı gelir. Eğer alamazsak da gerçekten çatlak sesler çıkmaya başlar.
Bugünkü dokunulmazlıkta mavi takım kaybederse sizce kimi yazacaklar? Mavi takımda şimdi Yaman dokunulmaz. Kim çıkacak?
Yasin'i yazarlar bence.
Oynamıyor diye mi?
E, onun doldu artık. Bir hafta sakat raporu vardı.
Nereye kadar taşınır değil mi?
E, yani nereye kadar taşıyacaklar?
Hakan'ı yazan da olur.
Aynen.
Hakan'ı yazan da olur.
Evet, Hakan'ı yazanlar. İki, Hakan'ı iki de çıkabilir.
Yarı yarıya bir çıkabilir.
Belki takım kaptanı şey yapabilir, karar verebilir isme. Bak orada çok şey. Ben bir şey söyleyeyim mi? Çok fena kaynamıştım.
Bir şey diyeceğim, bu oyunu alalım ve lütfen bunu izleyelim ya.
<laughs> Evet.
Evet ya.
Çünkü orası çok böyle kanları vıcır vıcır olan insanlar.
Kesinlikle.
Alev alev yanıyordur orası. Alev topu gibi.
Small, and you don't know who to